Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün top lane'de X.Borg oynayacağız. Picklerimiz sağlam gözüküyor. Bir destek, iki tank, bir ADC ve ben. Bakalım bugün bu klasik maçımızda neler yapacağız. X-Borg'la çok oynadım fakat hep böyle dandik takımlar denk geldi. Tek başına zaten taşıyabileceğiniz bir hero değil. Yani ben beceremiyorum en azından, öyle söyleyeyim size. Evet, karşının picklerine bakıyorum. Granger hasar, Helcurt hasar. Aldo da Stein'i kasarsa bayağı bir bizi darlayabilir. Bakalım oyun başlasın. O zaman onlara göre bir düzenleme yapacağız. Bu kısmı da hiç sevmiyorum. İnsanlar neden yavaş doluyor? Bak bana %100 tak.
Welcome to Mobile Legends!
Evet, başladık arkadaşlar. Ben tapa doğru gidiyorum. Bir ayakkabı çıkacağım önce.
5 seconds till the enemy reaches the battle.
Zırh ayakkabısı. Şu oyun sesini bir kısayım. Çünkü çok dikkatim dağılıyor orada. İleri bir heykelimizi koyalım ya. Heykeli dikilecek adam olduğumu düşünüyorum. Evet. Ölüm makinesi ayağınıza geldi. Hadi bakalım, hayırlı işler. Şuradaki minyonları önce bir tur iteyim. Sonra yengeci alacağım. Benim karşıma tahminen zaten Akai ile Granger gelecek. Onlar da gelsin. Onları da tutabildiğim kadar tutayım burada en azından. Zaten benden fazla kasılamayacaklar. Ya eşit kasılacağız ya da hani bir tık belki minimum benden 100-200 altın öne geçerler. Kill vermemeye özen göstereceğim. Çünkü takımı satmak olur bu. <laughs> Ve bana yakışmaz kardeşim. X-Borg'u ben ilk başta oynadığımda fazla sevememiştim. Çünkü bayağı bir hani zor gelmişti. Şu an bakıyorum böyle hani zevkli geliyor artık. Şimdi <laughs> çoğu aynı şekilde mesela zor bayağı bir oynaması. Benim için tabii, ben sizin kadar yetenekli değilim. Bu ara bir ücretsizim mevzum oldu. Ücretsizini çıkardılar. Ben de bir YouTube videosu çekeyim dedim. Çünkü dedim hani belki 3-5 kuruş cebimize girer. Tabii ki şaka. Hani zevk için yapıyorum bunu. Hani profesyonel değilim diğer arkadaşlar gibi. İşte böyle yani.
Ben gereksiz skill kullanımı yapıyorum. Onu düşünmeye çalışıyorum ama yani kullanmadan da olmuyor. Bu panda beni darlayacak herhalde ya. Hop ye şu ateşi. Pandanız az pişmiş mi olsun, çok pişmiş mi olsun efendim? Hop öyle. Kalırsın pandacığım. Bizimkiler acaba ne zaman genge gelecek? Döktürüyor bizimkiler. 3-0 gidiyorlar bakalım. Skorda öndeyiz ama kasılmak tabii ki de daha önemli. Şöyle ilk item kana susamış çıkalım. En azından enerjim biraz düştüğünde enerjimi yükseltir. Fraga zırhı biliyorsunuz çok önemli X-Borg için. Ulti açamıyorum yoksa. Aa, bizimkiler geldi ama ben biraz geç akıl edebildim. Bakamadım da map'e. Hop şimdi onu Carmilla orada tutar. Evet. Geliyoruz Carmilla'cığım. Ultiye gerek var mı? Var tabii ki de. İyi kaçtı. Bu oyunda beni en çok şaşırtan şey oluyor. Hani birden böyle 5 kişinin arasında kalıyorum. O an böyle bir sinir geliyor ki sanki 5 kişi bana odaklanmış. Hop hemen bir kule altına kaçalım. Belli olmuyor çünkü bunun ne yapacağı. Şu minyonları iteyim. Buradaki kuleyi en azından açabilirsem bayağı bir rahatlayacağım. Kaplumbağa da bizde kaldı. Çok güzel. Bizimkiler zaten işi götürüyor yani. Bana fazla bir şey düşmedi bu maç. Anlayamadım. Tamam. Hemen bir kule. Kardeşim kuleyi aldık. Hepinizi Müslüman yapacağız. Evet şimdi. Buradan mid'e gitsek mantıklı değil. Çünkü o kadar daha kasılamadım. Şöyle biraz çalıdan geçeyim. Odette tahminen bu lane'i itmeye çalışacak. Yukarıda gördük daha demin. Odette'i en azından biraz oyalarsam bizimkiler hani Odette'in ultisinden kurtulur. Çünkü kitle hasarı çok fazla olan bir hero. <laughs> Karşı ADC'nin redini çalmış tankı. Seviyorum ya böyle tankları.
Bizimkiler alttan üstten açılıyorlar. Güzel. Ya Odette bir git ya. Heh. Tamam, ilk itemimizi de alalım şöyle. Odette'in de canı sıkılmış herhalde. Diğer lane'lerde bir şey yapamamış. Beni tutuyor burada. Ben de onu tutuyorum aslında. Ben daha zekiyim. Niye bilmiyorum, böyle bir paranoyaklık var. Sürekli şeyden dönüyorum. Arkadan. Bir gün bir oyunu çözen, benim oyunumu çözen birisi gelecek artık. Kesecek bizi orada. Ölsene minyon. Heh. Tamamdır. Şimdi devam edeceğiz. Mid'e mi gitsem, ne yapsam? Bakayım bir tur belki minyon gelir. Onu da iter giderim. Geldi. Şimdi mid zamanı diyeceğim. Dur. Turtle'da kim var? Granger öldün kardeşim. <laughs> Arkaya hadi hadi uza. Ha, Helcurt buraya gelme lütfen ya. Ne yaptım ama? Heh. Ulti tamam, süper. Evet, bir turtle'ımız oldu artık arkadaşlar. Tut onu, tut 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 tut. Ölsün o. Öldün. Ama bende kalmadın ya. Carmilla'nın ben hiç oynamadığım için bilmiyorum bu kadar böyle tutma özelliği var mı? Hasarı da var herhalde bayağı bir hero'nun da. Ben de denk gelmedim daha. Şu enerjilerimizi de toplayalım. Birazdan ulti açmak zorunda kalabiliriz çünkü. Takımın skorları iyi. En az skor herhalde bende zaten. Fight oynamıyorum, safe oynuyorum çünkü ben sürekli fight oynarsam takımı geriye düşürebilirim. Hadi bakalım. Evet. ADC düştü kardeşim. <laughs> Oh, flash'ımızı açtık. Kurtulduk oradan. Şu midi itelim de bari. Geride kalmasın minyonumuz. İkinci itemimizi de çıktık. Zırh delmemizi. Kanat çıkalım ki hani biraz da canımız olsun çünkü hani zırh zaten yarıya atıyor %30'unu. Geri kalan can da yani az gözüküyor rakibe ve daha fazla şey oynuyorlar. Agresif oynuyorlar. Hani bu agresif oyun bizi bitirebiliyor. Bak, sürekli kaçmam lazım. Bir de şey de yok. Işınlanmam da yok. Hadi be, yakalayabilecek miyiz? Yakalayamadık.
Ya Helcurt alacaktım ya X-Borg alacaktım. Bunu aldım. İyi ki Helcurt almamışım. Çünkü bu kadar zevk alacağımı düşünmüyordum bu hero'dan. Normalde oynadım, ben tank oynuyorum. Yani Johnson'a bir ara Odette Johnson kombosuna bayağı bir takılmıştık arkadaşlar. Sürekli Odette Johnson, Odette Johnson. Belli bir zamandan sonra sıkıyor arkadaşlar. Şu kulemi şey yapayım. Yengeci alsam mı? Yani arkadaşlar önce bir şuradaki bir turu iteyim. Sonra vakit kalırsa döneriz yengeci. Aldous hadi. AFK değilmiş. AFK kesmek mertliktir kardeşim. Fight. Hadi bakalım. Ama ben niye asist alamadım oradan? Neyse kule açalım biz de. Burayı da Türkleştirelim kardeşim. Ben lane'imi tamamen açtım neredeyse, gördünüz. Neyse kuleyi açayım, belki uzarsa en azından. Şuradan da bir tur. Minyon etmek zorunda kalırlar. Adamların işleri zorlaşsın. Uzatmadı bizimkiler ve bitti. Gördüğünüz gibi zevkli bir oyundu. Herkese iyi günler diliyorum.